Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar merhaba. Şiir bilgisi konusuyla ilgili bir çalışma yapacağız bu videomuzda. Şiir incelemesi yapacağız. Haydi başlayalım. İlk şiir örneğimiz ekranda. Şimdi şunu yapacağız. Bu şiir örnekleri hangi uyakla yazılmış? Önce bunu bulacağız. Sonra bulduğumuz uyaklara göre uyak örgüsünü çıkaracağız. En sonunda da hangi tür şiire örnektir? Bunun hakkında konuşacağız. Bakalım şimdi. Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Şimdi gökten yere ile, yani birinci dize ile uyaklı, yani uyumlu, ahenkli ikinci bir dizemiz yok. O yüzden birinci dizi birinci grubumuzu oluşturdu bu örnekte. İkinci dizeye geçiyoruz. Bunu A, şey, birinci dizeyi A şeklinde grupladık. İkinci dizeye geçelim. İndirmişler ay yıldızı. Dördüncü dizemiz de rengi şafaktan kırmızı. Bu iki dizi arasında bir uyum olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikinci ve dördüncü dizelerimizi B grubunda e, yazıyoruz. Üçüncü dizemizde A grubuna mı B grubuna, grubuna mı benziyor diye bakalım. Bir buluta sarmışlar ki ne A'ya benziyor ne de B'ye benziyor. O yüzden C grubu olarak grupladık. Şimdi uyaklara, yani ahenge, uyuma göre bir gruplama yaptık burada. Peki tam uyak mı var? Yarım uyak mı var? Zengin uyak mı var? Cinaslı uyak mı var? Buna bakalım. Şimdi aynı gruba giren, yani B grubumuz vardı iki dizemiz, ikinci ve dördüncü dizelerimiz. Bunlarda hangi tür uyak var? Yıldızı ve kırmızı. Şöyle bir metot izleyeceğiz. Önce I seslerinin benzediğini gördük. I, yıldızı ve kırmızı derken I sesleri benziyor. İçeriye doğru devam ediyoruz. Z'ler de benziyor. Z, Z. Şimdi tam uyak oldu. İçeri doğru devam ediyoruz. Yıldız derkendeki e, I sesimiz de benziyor. Kırmızı derken ki I sesimiz de benziyor. İçeri doğru devam ediyoruz. I'dan sonra D'yi görüyoruz. I'dan sonra, sonra M sesini görüyoruz. Burada benzerlik bitti. O yüzden burada üç sesin benzediğini söyleyeceğiz ve üç ses benzerliğine ne diyorduk? Zengin uyak diyorduk. Bulduklarımızı bir toparlayalım şimdi. Ee, hangi uyak kullanılmış dedik? İkinci ve dördüncü dizeler arasında zengin uyak var. Üç tane sesin benzediğini söyledik. Uyak düzenimiz nedir dersek de A, B, C, B sıralamasından dolayı çapraz uyak kullanılmıştır diyoruz.
Şiirimizin devamını inceleyelim şimdi. Onun ateş kırmızısı ne gelincik ne gülden. Türk oğlunun öz kanıdır, ona bu al rengi veren. Burada da yine farklı bir sayfada devam ettiğimiz için yeni bir gruplama yapıyoruz. Onun ateş kırmızısı ile benzeyen başka bir dizemiz var mı? Uyumlu bir dizemiz var mı? Yok. O yüzden birinci dizemiz birinci grup, yani A grubu oldu. İkinci ve dördüncü dizelerin birbirine benzediğini, birbiriyle uyumlu olduğunu gördük. Onları da B grubu yaptık. Üçüncü dizemiz ne A grubuna benziyor ne B grubuna benziyor. O yüzden üçüncü bir grup olarak C grubunu oluşturduk. Sıralamamız A, B, C, B şeklinde oldu. Dolayısıyla da burada çapraz uyak düzeni olduğunu görüyoruz. Peki uyaklarımız nasıl burada? B grubu olan ikinci ve dördüncü dizelere bakıyoruz. Gülden ve veren sözcükleri var. Son seslerimiz N sesi birbirine benziyor. İçeri doğru devam ettim. E sesleri de benziyor. Daha sonra gelen D ve R seslerini görüyoruz. Artık benzerlik bitti. Dolayısıyla iki sesin benzerliğini görüyoruz burada. İki ses benzerliği de tam uyak demekti. Toparlayalım. Hangi uyak kullanılmış? Tam uyak kullanılmış. Uyak düzenimiz nedir? Çapraz uyak düzenidir. Bu Hasan Ali, Hasan Ali Yücel'in yazdığı bir şiir. Devamını da internetten bulup okuyabilirsiniz. Ben sadece inceleme için kısa bir bölümünü aldım. Türü nedir? Bayrak sevgisini anlatıyor. Hatırlayın şiir türleri konusunu. Orada vatan, millet, bayrak sevgisini anlatan şiirler için epik şiir demiştik. Bu da bayrak sevgisinden bahseden bir şiir örneği olduğu için epik şiirdir diyoruz. Yeni bir şiir örneğiyle devam ediyoruz. Bundan sonraki anlatımlarım biraz daha hızlı olacak. Yağmur geçti, kar geçti. Soğuk rüzgarlar geçti. Güneşli bahçelerden güzel çocuklar geçti. Şimdi zaten çok bariz bir tekrar var. Geçti sözcüklerimiz, öyle değil mi? Birinci, ikinci ve dördüncü dizelerde geçti sözcüklerini görüyoruz. Aynı şekilde aynı anlamda kullanılmış. Bunlar hem A grubunu oluşturmuş hem de redif olarak kullanılmıştır. Aynı görevde kullanılan sözcüklere redif diyorduk, hatırlayın. Ancak benzerlikler devam ediyor. Devam ediyoruz içe doğru. R sesleri benziyor, A sesleri benziyor. İçeri doğru devam ediyoruz. K, L, L seslerini görüyoruz. Ha, burada benzerlik bozuldu. O yüzden R seslerinin benziyor, benzediğini söyledik. Bunlar da tam uyak oluşturmuştur. Peki uyak düzenimiz nedir? A, A, B, A şeklinde sıralanan bu şiir parçamızda ta, e, düz uyak düzeninin kullanıldığını görüyoruz.
Şiirin devamına bakalım şimdi. Meliyor kuzucuklar, seviniyor çocuklar. Ağaçlar dallar taktı, bin bir renkli boncuklar. Şimdi burada da lar sesinin, yani lar ekinin düzeltiyorum, kullanıldığını görüyoruz. Peki hepsinde çoğul eki olarak mı kullanılmış? Kuzucuklar, birden fazla kuzucuk varmış. Çocuklar, birden fazla çocuk varmış. Boncuklar, yine birden fazla boncuk var diyor. O zaman lar sesim, şey, lar ekimiz her dizede aynı görevde, yani çoğul eki göreviyle kullanılmış. O zaman lar ekimiz rediftir. İçeri doğru devam ediyoruz. Kuzucuk, çocuk, boncuk. Burada cuk seslerinin birbirine aynısı olduğunu gördük. Dolayısıyla bu seslerimiz üç ses olduğu için zengin uyak düzeninin olduğunu gösteriyor bize. Bir de hangi uyak örgüsünün kullanıldığına bakalım. Kuzucuklar, çocuklar, boncuklar birbirine benziyor. A, A, B, A düzenini görüyoruz. Bu da düz uyak düzeni olduğunu söylüyor. Peki Aka Gündüz'ün yazdığı bu şiirin türü nedir? Lirik şiirdir. Yeni bir örnek karşımızda. Ala gözlüm, ben bu ilden gidersem, zülfü perişanım kal melil melil. Kerem et, aklından çıkarma beni, ağla, gözyaşın sil melil melil. Karacaoğlan'ın çok güzel bir şarkısı, şey, e, düzeltiyorum. Çok güzel bir şiiridir. Aynı zamanda türkü formunda da bestelenmiştir. Dinlemenizi de tavsiye ederim. Şimdi incelememize başlayalım. Gidersem ile benzeyen ikinci bir dizemiz yok. Dolayısıyla A grubu olarak kaldı. Melil meliller tekrar etmiş. Dolayısıyla ikinci ve dördüncü dizeler arasında bir benzerlik olduğunu söyleyeceğiz ve çapraz uyak düzeni olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi hangi uyak örgüsü kullanılmış? Çapraz uyak düzeni ya da çapra, çapraz uyak örgüsü kullanılmış. Bununla işimiz bitti. Şimdi uyaklarına bir bakalım. Gidersem ve beni dizelerinde bir benzerlik yok. Dolayısıyla ikinci ve dördüncü dizelere bakmaya devam edeceğiz. Melil melil ikilemesini görüyoruz. Bunlar rediftir. Aynı görevde kullanılmış ikilemelerdir. İçeri doğru devam ediyoruz. Kal ve sil sözcüklerindeki L seslerinin benzediğini görüyoruz. Tek ses benzerliği olduğu için de yarım uyaktır diyoruz. Peki şiirin türü nedir? Lirik şiirdir sevgili arkadaşlar. Bu videomuz için son şiir incelememizi yapacağız şimdi. Tabirin sığmaz kaleme, derdin dermandır yareme, ismin yayılmaz aleme, aşıklarda meşk olmasa. Aşık Veysel'in çok güzel bir şiiridir. Tavsiye ederim, devamında okuyun. Yine bu da türkü formunda bestelenmiş bir şiirdir. Şimdi bunu inceleyelim. Kaleme, yareme, aleme. Bu sözcükler birbirleriyle uygun.
E, yani bir aralarında bir uyum var. Dolayısıyla A, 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 A şeklinde dizelendiğini, dizelerin sıralandığını görüyoruz. Yalnız bir farkımız var. Şimdi kaleme, yareme, aleme derken E seslerimiz yönelme durum eki olarak kullanılmış ve E ekinin redif olduğunu söylememiz gerekir. Olmasadaki A da e, bunlara benzerlik sağlamış, benzer bir ses ancak aynı görevde kullanılmamıştır. İçeri doğru devam ediyoruz. Kalem, yarem, alem. Burada E M seslerinin yani M seslerinin benzediğini görüyoruz. İki ses benzerliği var ve bu da tam uyak örneği oluşturmuş bizim için. Hangi uyak kullanılmış dedik? E eklerinin redif olduğunu söyledik. Yönelme durum ekidir. M sesleri tam uyak oluşturmuştur ve hangi uyak örgüsü kullanılmıştır sorusunun cevabı da e, düz uyak düzeninin kullanıldığını söylememiz gerekir. Peki şiirimizin türü ne? Lirik şiir örneğidir sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda küçük şiir örneklerinde şiir incelemesi yapmaya çalıştık. Umarım sıkılmamışsınızdır. Biraz uzun oldu. Affola. Yeni videolarla görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.